Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Atam Kırtasiye geziyoruz, bakalım neler varmış. İnşallah daha çok müşteri gelir. Abla senin kalbin çok güzel. İsteyemezsen seni göstermeyebilirim.
Teşekkürler. Yok, sorun yok.
Hmm. Cemil Midilli'nin hemen yanında. Gerçekten. Çok güzel şeyler var. Size şöyle göstereceğim. Gerçekten ben ablanın kalbini çok sevdim. Ben normalde öğretmenim zaten biliyorsunuz ama şu an gönüllü öğretmen. <laughs> Abla sağ olsun şey yoruyor zorunda ama bugün pazar şey yağmurlu diye bugün biraz çalışmıyorum arkadaşlar. Bugün bana tatil. Ya. Abla Cemil Midilli'nin hemen yanında değil mi?
Evet, Cemil Midilli Ortaokulu'nun yanındayız.
Her zaman şey çıkıp gelin şey.
Evet, bekleriz. Buyurun gelin.
<laughs> Herkes bizim gibi olsa.
Arda sık sık geliyor. <laughs>
Annem öyle diyor. O yüzden insanlara dikkat et diyor bana. Dur abla dur. Seni de meşgul ediyoruz, kusura bakma. Ama şimdi pandemi dönemi ya, belki daha çok müşteri gelir diye bir yardımımız dokunsun arkadaşlar. İnsanlara bir faydamız olsun, önemli olan o. Gerçekten. İnşallah bir faydamız olur.
İnşallah. Teşekkürler.
Yok ya, ne yapıyoruz ki? Fiyatlar gerçekten uygun değil mi abla?
Fiyatlarda geçen senenin fiyatları, zam yapmadım.
Hmm. Normalde çünkü pandemi döneminde çok zam oluyordu arkadaşlar ama burada zam olmamış. Yani sizin için soruyorum. Normalde çünkü bu şey virüs oldu ya.
Pastel boya, kuru boya fiyatları hep geçen senenin fiyatlarından.
Hep geçen sene arkadaşlar aynı fiyatlar, aynı. Gerçekten. Bir okullar açılsa, pazartesi okullar açılsa ben kendi okulumu da özledim.
Evet,
Ama daha benim okulum açılmadı, üniversite diyor.
herkes özledi okulunu.
Ah, virüsü bir atlatsak arkadaşlar. Ah, virüsü bir atlatsak. Allah ya. Çocukların sevgisi beni ayakta tutuyor. Diyor annem virüsten korkmuyor musun? Diyorum ki olacaksa çocuklardan olsun.
Bir şey olmaz.
Allah koruyor ya. Allah iyileri koruyor.
Aynen öyle. Evet, kalpler güzel olunca
Olur. Ya bakalım. İnşallah bir de atanırsak.
<laughs> İnşallah. Hayırlısı olsun.
Aa, yüz boyama kalemi de varmış.
Evet.
Ne, yüz boyama kalemi ne kadar abla?
on beş lira üç tanesi.
Aa, uygunmuş. Bakın geçen senenin fiyatları. Gerçekten uygun abla diyor ya.
<laughs> Evet.
Ay boynum ağrıdı. Allah. Ablayı da fazla rahatsız etmek istemiyorum çünkü. Gerçekten yağmurlu havalar çok güzel ama şimdi okul açık, açık olmadı mı gelen olmuyor.
Aynen.
Hani benim babam da normalde gözlükçü.
Hmm, nerede?
Evet. İstanbul'da şey, hatta Instagram sitesi var, Lucky Moment otuz dört. Bakabilirsiniz. Yani şey diyor bu ara, bir ara piyasa çok durgun. Gerçekten öyle, bilmiyorum da. Şimdi virüs olmadan önce çok güzeldi. Virüs oldu. Ondan sonra çok şükür yine yiyoruz da.
Aynen.
Allah <laughs> yardım ediyor. Allah sevdiklerimizi başımızdan eksik etmesin. Benim dedem ölmüştü. Çok kötü bir iş.
Aynen.
Yaşarken kıymet bilin arkadaşlar.
Evet.
Ben anlayamadım. Bir şey olmaz sandım ama meğerse gerçek dünya başkaymış.
Öyle olmuyor ne yazık ki. Evet.
Biraz fazla konuşuyorum ama olsun.
Olsun, bir şey olmaz.
Gerçekten insan yaşayınca. Bunlardan ben normalde bahsetmiyordum ama hep mesaj vermek için söyledim. Ya zor atlattım arkadaşlar gerçekten. Anne babalarınızın kıymetini bilin gerçekten. Zor bir şey kaybetmek. Gerçekten öyle. Ben bilmiyordum kaybedeceğimi. Ama ger- gerçek hayatta kaybetmek varmış. O bana çok üzüntü verdi. Abla kusura bakma sen de şey yaptık ya.
Rica ederim. Görüşürüz.
Arkadaşlar görüşürüz. Sizi çok seviyoruz. Uğrayıp gelin. Eskiden böyle sihirli annem kartları falan satılıyordu. Ondan sonra niyeyse.
Brawl Stars kartları var artık.
Evet. Ya ben mi eskide kaldım acaba bilmiyorum. Kaç sene önce ama bilmiyorum ya.
Aynen.
Eskidendi galiba. Şimdi tablet, bilgisayar. Biz eskiden eve gittiğimizde şimdi Sihirli Annem falan vardı, diziler vardı.
Hı.
Şimdi sırf şiddet dizileri var maalesef.
Aynen ne yazık ki.
Ve çocuklar gerçekten bunları seyrederek çok kötü oluyor. Ben üzülüyorum.
Evet.
Belli etmiyorum ama çok üzülüyorum.
Öyle.
Yani bana kalsa yayınlamasınlar ama bu Çukur gibi diziler çocukların psikolojisini çok etkiliyor.
Aynen zararlı. Tamam mıyız Arda'cığım?
Tamam abla, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bay bay arkadaşlar.
Bye.